Kıymetli dostlar, Özbekistan Semerkant'ı dolaşmaya devam ediyoruz. Özbekistan gerçekten öyle güzel bir ülkeymiş ki bence ölmeden önce herkesin mutlaka görmesi gerekir denilen ülkelerden bir tanesi. Şu karşıda gördüğünüz yapı 600 yıllık olan Nakşibendi Şeyhi Ubeydullah Ahrar Hazretleri'nin mezarı kardeşler. Gerçekten büyüleyici bir ortam var burada. Kapalı mescit, açık mescit, yazlık mescit diye devam ediyor. Şimdi mezarı göstereyim. İşte bu da Ubeydullah Ahrar Hazretleri'nin mezarının olduğu yer. Büyük veli. Allah Teala kıyamet günü şefaat hakkı verirse şefaatine bizleri nail eylesin inşallah. Evet, büyük insan Ubeydullah Ahrar. Ubeydullah Allah'ın kulu, Ahrar ise hürler demektir. Medrese, mezarı ve çevre hakkında geniş malumat YouTube kanalımızda.